Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber MasterChef'in yemeklerinden bir tanesi olan yaprak sarması, etli yaprak sarması yapacağız. Tabii ben kaburga kullanmayacağım ama size kaburganın da nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle bir tane orta boy soğanımı aldım ben ve fare dişi şeklinde küçük küçük parçalar halinde doğrayacağım. Mümkün olduğu kadar en küçük şekilde doğramaya gayret edin arkadaşlar. O zaman daha lezzetli oluyor. Şöyle fare dişi şeklinde doğradıktan sonra zırh tekniğiyle de parçalarımı mümkün olduğu kadar küçülteceğim fakat sulandırmayacağım. O yüzden robot falan kullanmıyorum. Dilerseniz siz de robot tercih edebilirsiniz ama soğanın suyunu kullanmayın derim ben size. Zırh tekniği kullanırken de şöyle, hatta şu şekilde göstermek çok daha doğru olur. Evet. Şu şekilde bakın, bir ucunu sabit bırakıyorum. Diğer ucunu ise, hatta şurada reklamım var, onu kapatmak istiyorum ki şu şekilde elimden geldiği kadar küçük parçaları elde edebileyim. Bakın. Tabii evde zırhınız varsa bu çok daha rahat olacaktır. Bakın küçük parçalar bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi hepsini zırhtan geçirdim. Soğanımızı hazırladık. Şöyle 150 gram kadar orta yağlı kıyma kullanacağız. Bir çorba kaşığı domates salçası kullanıyorum. Yarım kaşık daha koyalım. Şöyle 1,5 kaşık. Eğer biber salçanız varsa bunları orantılayın arkadaşlar. Onun dışında tuzunu ilave ediyorum. Eğer salamura bir yaprağınız var ise kesinlikle yaprağınızın tuzuna bakın ve ona göre içini hazırlarken tuz koyun. 1,5 çay bardağı yıkanmış, süzülmüş pirincim var. Bu aşamada kimyon ekleyebilirsiniz, karabiber ekleyebilirsiniz, maydanoz ekleyebilirsiniz, kırmızı pul biber, toz biber ekleyebilirsiniz. Baharatlar konusunda tamamen özgürsünüz. İçine bir miktar nar ekşisi de ekleyebilirsiniz. Nar ekşisiyle sumak ekşilik verecektir. Ben sumak eklemesi yapacağım ama bu sefer nar ekşisi kullanmayacağım. Çünkü zaten yapraklarım oldukça ekşi. O yüzden, ama daha önceki videolarımda seyrederseniz eğer nar ekşili yaprak sarmalarım var. Dut sarması olsun, yaprak sarması olsun. Oradan da bilgilenebilirsiniz. Şimdi yapacağımız işlem bu harcı bir güzel yoğurmak. Maydanozları ayıklarken de şöyle bakın. Yapraklarını hazırladım. Çok az içerisinde sapları var. O da ince sapları. Mümkün olduğu kadar şöyle birbirine geçirdim bakın. İlk önce şöyle şöyle küçük küçük doğruyorum hepsini.
Daha sonra bu katmanı tekrardan şöyle katlamaya çalışıyorum. Bakın el verdiğince. Ve bunları döndüre döndüre kesiyorum aslında. Her seferinde. O zaman ne oluyor? Küçücük parçalar elde etmiş oluyorum. Ve inanamazsınız ne kadar küçük olduklarına. Yapacağınız tek şey her seferinde katmanları yer değiştirmek. Bakın gerçekten küçücük parçalarımız oluşmuş oldu. Bu aşamada kaburganızı tencerenize koymanız gerekiyor pişirmek için ama ben kaburga kullanmayacağımdan bahsetmiştim sizlere. Kuyruk yağı kullanacağım ve bir miktar kuyruk yağım var görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu buzlukta muhafaza ediyorum çünkü kesmesi inanın çok daha rahat oluyor. Bu parçalar halinde kasaplarınızdan çok rahat bir şekilde temin edebilirsiniz. Bakın şu iki parça yeterli olacak benim için. Kalanını kaldıracağım ve mümkün olduğu kadar küçük parçalar halinde şöyle keseceğim ki tenceremin dibinde ilk önce yağsız olarak bu kuyruk yağlarını pişireceğim. Daha sonra içerisine yağını ekleyeceğim ve kullanmış olduğum yaprakların sap kısımlarını ilave edeceğim arkadaşlar. Çünkü sap kısımlarını ilave ettiğinizde gerçekten tadının daha da farklı olduğunu göreceksiniz. Sap kısımlarının ekşiliği biraz daha fazla. O yüzden saplarını atmayın. Yemeğinizi servis ederken sap kısımlarını zaten servis etmeyeceğiniz için sorun yaşamayacaksınızdır. Bu kadar bir kuyruk yağı yeterli olacaktır yemeğimiz için. Güvecimi ocağıma koydum ve hemen içerisine bakın ısınmasını beklemeden kuyruk yağlarını atıyorum ve kapağını kapatıyorum. Bir kulağım burada olacak çünkü pişme derecesini ayarlayacağım ve daha sonra güvecimin altını kapatacağım ki sarmalarımı içerisine rahatlıkla dizebileyim. Ama öncesinde kaburgalarınızı ya da güveçlerinizi bu şekilde tencerenizde pişirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yapraklarımın salamura olduğundan bahsetmiştim biliyorsunuz. O yüzden bir ön pişmesi olmuş oldu. Şimdi yapraklarının bu sap kısımlarını kenara ayırıyorum ve bunlarla ne yapacağım? Tenceremin dibine yerleştireceğim. Eğer sizler bu senenin yaprağını taze olarak aldıysanız muhakkak ve muhakkak bir sıcak suya koyuyorsunuz. Hemen çıkartıyorsunuz ve buzlu suya atıyorsunuz arkadaşlar. İnanın taze yaprağı ancak o şekilde çok daha rahat pişirebilirsiniz. Zaten şöyle bakın, dokunduğunuz zaman elinizin altında istediğiniz kıvama gelebiliyor. Şimdi bunları ben hazırlıyorum. Şöyle birkaç tanesini ve hemen sarma işlemine başlıyoruz.
Yapraklarınızın içerisini dilediğiniz miktarda doldurmak elinizde. Zaten harcımızı hazırlarken çok sulu bırakmadığımız için şöyle köfte kıvamında olabiliyor. Bakın. Dilerseniz bu şekilde şöyle köfte kıvamında içi oldukça dolgun bir şekilde sarabilirsiniz. Bakın şu şekilde ilk önce en dıştan belirli bir kısma geldikten sonra da şu yan kapaklarını kapattığınız takdirde istediğiniz formu rahatlıkla verebilirsiniz. İstediğiniz kalın, isterseniz daha ince sarmak sizin elinizde. İçine koymuş olduğunuz harcın miktarıyla doğru orantılı. Şimdi ben bunların her ikisinin ortasında bir kalınlıkta oğluşumla beraber saracağım ve birazdan onun güzel ellerini de göstereceğim sizlere. Çocuk oyuncağı gibi değil mi? Kuzuşuma da göstereyim bu arada. Biraz bol gittik. Şöyle alalım. Gel. Beraber yapalım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ilk önce bunu sardıktan sonra çok sıkmadan ama çok da gevşek bırakmadan bakın böyle sarıyoruz.
Tamam.
Hadi yan kanatları sen kapat bakalım. Evet, harikasın. Mükemmel. <laughs> Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sarmalarımı sardıktan sonra şimdi ışığımı da kapattım ama salçalı su hazırladım ve salçalı suyumu şöyle yapraklarımı basasıya kadar eklemek istiyorum. Neden yapraklarımı basasıya kadar yaptım? Güveç kullandığımdan dolayı bu şekilde suyu kullanmak ideal oluyor arkadaşlar. Sizler de evlerinizde bu şekilde çalışırsanız çok daha iyi verimler alacaksınız. Bu arada suyuna tuz kullanmadım çünkü yapraklarım oldukça tuzlu. Zaten yaprağın tuzu geçeceğinden dolayı. Şimdi hafif bir yağ eklemesi yapacağım. Çok hafif çünkü içinde sadece kıymanın içindeki yağ ile çok az kullanmış olduğum kuyruk yağı var. Onun için çok az bir miktar yağ kullanacağım ve pişirmeye bırakacağım. Hepimize afiyet olsun. Sunumda görüşmek üzere.